Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonuma tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Size sevgilerimi gönderiyorum. Videoların devamı için bunu yapmanız gerekiyor. Abone olabilirsiniz ve katıl butonumu tıklamak isterseniz de ayrıcalıklı fallardan yararlanabilirsiniz diyorum. Ve Oğlak Burçları Kasım falında falımı açıyorum tek tek. Evet, gerçekten de Oğlak Burçları da ayrılıkla başladı zaten. Durum kötü. Aşkta üzüntü var. Teklifte hayal kırıklığı yaşamışlar. Ama Kasım'ın ilk haftasında şansla başlıyorlar. Hem de iki şans kartı geldi. Hem aşkta hem işte her konuda şans kapıları çok açık. Güzel teklifleriniz var maddiyatla ilgili ve beraberliğinizde huzuru bulacaksınız. Barışlar gözüküyor sevdiklerinizle. Gerçekten büyük bir aşk, büyük bir sevgi ve esmer bir erkekle tanışabilir Oğlak Burcu kadını. Çok güzel bir insan görünüyor karşısında. Gerçekten de ve Oğlak Burcu erkeği de buğday tenli bir kadınla tanışma şansı var gerçekten de ve ruh eşlerinizi bulacaksınız adeta dediğim gibi ve burada hayal kırıklığına uğradığınız o teklifle ilgili iki ayrı gelişme olacak ve iki ayrı teklif arasında kalıp da üzüntü çekme ihtimaliniz de var. Bu arada kalbi boş olan Oğlak Burcu kadını varsa ve kalpleri dolacak demiştim. Burada da eğer sevgilisi olan Oğlak burçları varsa öyle söyleyeyim bunu. Beraber olduğunuz, birlikte zaman geçirdiğiniz sevgiliniz varsa bu da demek oluyor ki evlilik teklifi alabilirsiniz hanımlar. Öyle görünüyor Oğlak Burcu kadını. Sevdiklerinizden evlilik teklifi gelebilir. Özellikle kumral tarzda böyle esmerlikle kumrallık arasında olanlar varsa ama daha çok kumral erkek görünüyor. Böyle bir erkekten evlilik teklifi alabilirsiniz gerçekten de ve burada buğday tenli bir erkeğin de kalbi dolacağı gözüküyor. Buğday tenli Oğlak burcuysanız Kasım'ın ikinci haftasında aşkı bulacaksınız. Aşkı çekeceksiniz. Hem de kimle aşkı bulacaksınız? Esmer bir bayanla aşkı bulacaksınız. Bakın esmer bir bayan çıktı üstünüzde gerçekten de. Ve maddi açıdan güzel teklifleriniz var burada görünen. Maddi açıdan güzel teklifler görünüyor işle ilgili ve iki ayrı teklif alabilirsiniz. Ve Burada bir ayrılık kararı var ve bir ayrılık yaşadıktan sonra tekrar beraberliğe dönecek olanlar var. Eğer ayrı olduğunuz biri varsa da o kişi size geri gelecek ve evlilik teklif edecek. Çünkü bu kişiyle ayrıymışsınız. Öyle çıktı Oğlak burcu kadını. Ayrıldığınız sevgiliniz de size dönebilir kumralsa eğer gerçekten de. Ve burada gördüğünüz gibi maddi açıdan güzel günler bekliyor ve buğday tenli kadınların da buğday tenli bir erkekten destek alacaklar ve olgun bir erkekle barış gözüküyor aralarında, sevgi gözüküyor. Belki de ikisi de eşlerinden ayrıldı veyahut da eşlerinizi kaybettiniz. 45-50 yaş arası olabilirsiniz, 40-45 yaş arası olabilirsiniz. Tekrardan bir araya gelip bir evlilik yapma, biriyle tanışma şansınız var. Sizin de kalbiniz doluyor diyorum burada. Ben öyle görüyorum ve çok büyük ilişki şansınız var. Kıskançlık nedeniyle ilişkinizde sorun yaşıyorsunuz. Kıskançlık nedeniyle yaşadığınız o sorunlar gerçekten büyük üzüntü yaratıyor. Fakat bu ayrılığa gitmesin diyorum. 3 vakit içerisinde de güzel anlaşmalarınız var. Maddi açıdan güzel teklifleriniz var ve Kasım'ın 3'ünde güzel haberler alabilirsiniz. Kasım'ın 3'ünde güzel teklifler alabilirsiniz. 13 olur, 23 olur. Maddi konuda artışlar olabilir. Haberde biraz sıkıntı var. Haber alamadığınız sevdikleriniz var. Fakat haber alacaksınız ve maddi durumu iyi birinden maddiyatla ilgili bir destek var. Ve 3 vakte kadar da sevgiyle ilgili güzel tanışmalar, sevgiyle ilgili güzel gelişmeler var. 3 gün içerisinde sevdiklerinizle barışabilirsiniz ya da boş olan kalplerinizi Kasım'ın 3'ünden sonra dolduruyorsunuz Oğlak burçları. Çok sevinçli güzel günler göreceksiniz. Evet, burada tarafsız karar verme, işe yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme diyor. Karar verirken tarafsız olmanız gerekiyor. Kavga eden iki insanı barıştıracaksanız da hiçbirinin tarafını tutmayın. İşinize yaramayan insanlar varsa rahatsız eden sizi, bunlardan kurtuluyorsunuz ve bir durumda esprili güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Gülümseyerek başka bir açıdan bu konuya yaklaşabilirsiniz. Ani dikkat gerektirecek ani bir olay olacak diyor size. Ve zaman önemli, her şeyi dikkatli düşün. Ateş şövalyesi, ateş grubu bir erkekle tanışabilirsiniz. Oğlak burçların siz böyle gözüküyor kartlarda. İşler yoluna giriyor diyor. İşlerinizi yoluna koyuyorsunuz. Zor bir durumun sonu, ayrılık varsa ayrılığı sonlandırıyorsunuz ve tekrar bir araya geliyorsunuz. Belki de bir anda boşanmaya karar verdiniz, kıskançlık yaptınız. Sonra baktınız ki hala seviyorsunuz, düzelttiniz ve birlikte romantik bir seyahate çıkıyorsunuz. Ya da işten çok yoruldunuz, kısa bir seyahat yapabilirsiniz.
Adil ve uygun kararlar alacaksınız Oğlak burçları Kasım ayının son haftalarında. Doğru bildiğini yap, inançlarını savun diyor. Kasım ayı adalet ayı sizin için ve size de bu kartları okuyayım ben. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planda değişiklikler olabilir. Düşüncesizce dile getirilen bazı gerçeklerin sizi sıkmış olması ihtimali var. Bu yüzden o kıskançlıkla ilgili olaylar yaşıyorsunuz. Ama dediğim gibi Kasım ayı bolluğun akışı, gelecek vadeden planlarınız olabilir. Bir girişim içinde bulunabilirsiniz. Önemli dokümanlara ya da kontratlara siz de imza atabilirsiniz diyorum. Kasım ayında sizi de güzel şeyler bekliyor. Çünkü nedense Kasım ayı uğur ayı sizin için. Özellikle bu son burçlarda böyle çıktı. İki kart fazla attı. Bunları da yaşayacaksınız diyor. Evet, maddiyatla ilgili dileğiniz oluyor Kasım'ın ilk haftasında. Maddi şansınız var. Ama ayrılık yaşayacak mıyım diye soruyorsanız bir ayrılıkla ilgili bir haber alabilirsiniz. Ve bazılarınız ayrılık teklifiyle karşılaşabilir. Sevdiğinizden ayrılabilirsiniz ve başka bir sevgili, başka bir aşka yelken açabilirsiniz. Çok büyük bir ayrılıklar yaşayanlar var. Belki de boşanmalar da yaşayabilirsiniz Oğlak burçları. Çünkü ayrılmak istemeseniz de anlaşamadıktan sonra bir ilişkiyi keseceksiniz. Gerçekten de dörtlü zamanlarda Kasım'ın 14'ü olur, 24'ü olur. 4 gün içerisinde bu konuyla ilgili kafanızdaki planı netleştiriyorsunuz. Ayrılacaksanız ayrılıyorsunuz. Ondan sonra da kendinize yeni bir hayat kuruyorsunuz ve ileride de Kasım'ın sonuna doğru da yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Böyle gözüküyor. Ya da sevmediğiniz işleriniz varsa da iş yerini değiştirebilirsiniz. Sevgide üzüntü var gerçekten de ama bitirmek en iyisi diyoruz burada. Bitişler olacak diye gözüküyor ve ayrılmak istemeseniz de ayrılacaksınız. Bir bitiş yaşanacak. Altın kart da çekelim oraya. Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma diyor. Gerçekten de sırf bağımlı olarak yaşadığınız o ilişkiyi bitiriyorsunuz. Güzel hayatlar kuracaksınız. Yeni ilişkiler bekliyor. Evet, bekar olan oğlak burçlarını Kasım ayında evlilik bekliyor. Demiştim evlilik teklifi alacaksınız diye. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşama katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyor. Bence o ayrılık kartları da işle ilgili de olabilir. İş değiştirebilirsiniz. Çünkü maddiyatın altına çıktı.
Aşkı bugün çağır diyor. Gerçekten de kalbi boş olan varsa ne istediğinize karar verin. Olacağına inanın, enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın. Doğru tarihleri bilin, sağlıklı yaşayın ve sağlıklı kararlar almaya çalışın ki öyle olacak, yapacaksınız. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif enerjiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın, sevdiğinizi söyleyin. Çünkü eğer sevdiğinizi söylemezseniz ayrılıyorsunuz ve başka birini bulma şansı oluyor karşıdaki kişinin. Sizden cevap bekliyor, vermiyorsunuz. O kişi de bırakıp gidiyor. Ama Kasım'ın 3'ü 13'ü gibi günlerde sevgiyle ilgili güzel şeyler, evlilik teklifleri de var bu arada. O senin ruh eşin diyor. Gördünüz mü? Bakın burada yeni tanışanlar için diyorum. Ruh eşinizi bulacaksınız. Ayrılık yaşayanlar olursa da karşınıza çıkan kişi sizin ruh eşiniz olacak. Canınız olacak. Belki de yeni ve güzel bir ilişki sizi hayata hazırlayacak. Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz diyorsunuz. Ve ruh eşiniz geliyor gerçekten de. Onu da buraya koyalım. Gerçekten güzel aşklar, güzel sevgiler sizi bekliyor. Umarım her şey gönlünüzce olur diyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıcakla mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği en güzel mutluluk sizlere gelsin diyorum. Bolluk, bereketli ömürler diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Sizi öpüyorum Oğlak Burçları. Kasım ayında her dileğiniz kabul olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.